Neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Evet dostlar, merhabalar. Neredeyiz kanalıma hoş geldiniz. Neredeyiz? Katırlı Dağları'ndayız. Tırmanmak zor ama çok muhteşem bir tadı var yani. <laughs> Sabah erken kalktık böyle Katırlı Dağları'na tırmanıyoruz. Yoruluyorsun ama buna değiyor. En temiz hava dostlar dağlarda bulunur. Çıkıyoruz böyle. Evet dostlar, zirveye tırmandıkça, zirveye yaklaştıkça esiyor abi. Esmeye başladı Ali abi. Kekik mi var buralarda? Evet dostlar, işte zirvedeyiz. Şimdi zirveye çıktık. Arkadaşlar şu anda Katırlı Dağların zirvesindeyiz. Evet. <laughs> Böyle. Evet abicim, nasıl bir duygu zirvedesin?
Abi süper.
<laughs> Süper bir duygu değil mi abi? Yorucu muydu abi?
O kadar yolu çıktık ama değmiş.
Evet.
Şu manzaraya bak ya.
Değdi mi? Manzaraya bak, bakalım. Evet. Taner abi nasıl bir duygu?
Bu duygu anlatılmaz.
Değil mi? Yaşanır.
Çok yaşanır.
Evet.
Manzaraya bakar mısın?
Taner abi yaşanır dedi. Şimdi birazdan Ali abi duygularını alacağız. Ali abi zirvedesin abi, zirvedesin. Nasıl bir şey abi zirve?
Tavşan üzümüyle ödüllendirildik. Bu da <laughs> zirvenin nimetlerinden.
Evet.
Yaklaştı şey.
Evet arkadaşlar, zirveye geldik ve bizi neydi bu abi? Tavşanlı?
Tavşan üzümü.
Tavşan üzümü. Tavşan üzümü arkadaşlar, şöyle bir şey. Şimdi tadına bakacağız. Güzel. Yani tatlı, biraz da acımsı. Acımsı bir tatlılık vardır. Ve zirveye çıktık. Allah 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 Allah. Ya şimdi arkadaşlar zirveye çıktık ama şimdi buradan bunun bir de inişi var dostlar. Bakalım nasıl ineceğiz. Ne?
Asıl zirve karşıda.
Asıl zirve karşıdaymış.
Abi gittikçe hedef büyütüyoruz. Karşıya gideceğiz. En üst zirvedeyiz. Katırlı Dağları Bursa iline 56 kilometre uzaklıkta ve tırmandık tırmandık. En zirveye geldik ama dediler ki bir zirve daha var dedi. Çıkacağız, çıkacağız. <laughs> Evet, doymuyorlar arkadaşlar, zirveleri doymuyorlar. Evet dostlar, şimdi zirvede iniyoruz. Başka bir zirveye çıkacağız. Evet arkadaşlar, gerçekten muhteşem bir duygu. Yoruluyor muyuz? Evet, yoruluyoruz ama gerçekten buna değiyor. Yani vücut bir hafifleniyor. Bir o şehirden, bir o kalabalıktan, bir o kötü kötü havadan çıkıp abi böyle Katırlı Dağları'na geliyorsun abi. Gerçekten muazzam bir hava, muazzam bir duygu. Anlatılmaz, yaşanır ve kaçıyorlar. <laughs> Evet, koşuyorlar. Bu kadar dağa çıktılar. Ama enerji bitmiyor, bitmiyor enerji. Bu nasıl bir enerji? Aman Allah'ım. Bu nasıl bir enerji? Evet dostlar, başka bir zirve bizi bekliyor. Başka bir zirve bizi bekliyor. Dağın yüksekliği ormanlıkla kapalı olup kuzey tarafı zeytinliklerle örtülüdür. Bu zirveden sonra gerçekten şahane bir kahvaltı yapacağız. Kahvaltı çok güzel olur abi. Düşünsene abi, 1283 metre yükseklikte dağ zirvesinde kahvaltı yapıyorsun. Daha ne yapacaksın abi? Metrobüste değil, otobüste değil abi. Dağın zirvesinde kahvaltı yapıyorsun.
Yaş 52.
Yaş 52, kaç metre çıktın abi?
Evet.
1283 metre çıktın abi yukarı. Mükemmel bir duygu.
Ve gençlerle kendimi iyi, dinç hissediyorum, genç hissediyorum maşallah.
Çok güzel bir duygu abi.
Evet, güzel.
Peki kahvaltı yapacak mıyız abi?
Birazdan inşallah.
İnşallah 1283 metre yüksekte bir kahvaltı yapacağız, doğru mu?
Çünkü eğer kahvaltımızı erken yapsaydık bu zirveyi tırmanamayabilirdik.
<laughs> Evet. Tırmanamayabilirdik arkadaşlar. Ali abi çok güzel, Ali abi, Taner abi, Turan abi çok güzel tavsiyelerde bulundu. Dedi ki kahvaltı yapsaydık çıkamazdık. Tok karnına çıkamazdık. Aç karnına çıktık. Birazdan 1283 metre yükseklikte bir kahvaltı yapacağız.
Bakın arkadaşlar nereden tırmanmışız. Bakın. Bak şuradan var ya şu tepenin arka tarafından abi. Oradan yürüdük, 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 yürüdük böyle abi dağa çıktık, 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 çıktık. Tam o zirveye gittik. Evet. Evet arkadaşlar buralar hep kekik kokuyor. Nefis bir kekik kokusu. Bak buralar hep kekik. Ha, kekik. Abi nefis kekik kokuyor. Tavşan üzümü biraz daha yiyelim. Vay be. Dağın zirvesinde tavşan üzümü yiyoruz ya. Ay be. Dağın zirvesinde tavşan üzümü yemek. Acımsı bir tat var. Aman aman abi aman dikkat.
Taşlarımız yerlerde böyle koşu yarışı yapardık.
Allah. He.
Ciddi diyorum, böyle gez gel.
Dağ tırmanışı yok değil mi?
O ya dağa çıkıyorduk dağdan. Böyle düz alanlar denk gelince yarış yapıyorduk. Sıra diziliyorduk, kim birinci çıkmışsa. Ondan sonra gelirdik, o çiğ köfteyi var ya yerdik. Ne güzel olurdu ya. Bir de bir çay hazır olurdu. Bir arkadaş orada bırakıyorduk eşyalarını.
Oh oh oh. Evet.
Ondan sonra ver elini gör suya.
Aha. Aha. <laughs> Evet dostlar. Bakın. Evet koyun olabilir. <laughs> Tam bir kamp yeri. Katırlı Dağları'na geldiğiniz zaman bakın. Tam bir kamp yeri. Gelip burada mangal yapabilirsiniz. Eşinizle, dostunuz, arkadaşınızla. Muhteşem bir yer. Kamp yeri abi. Bursa'ya yakın. Az akıyor değil mi abi?
Güzel. Güzel, su da güzel, tadı da güzelmiş.
Arkadaşlar ileride bakın koyunlar var. Hayvanlar otluyor bak. Bize kaçan köpekler var. Bize doğru gelen köpekler var. Evet abi kaçalım, köpekler geliyor. Hakikaten geliyor ya. Ne oluyor lan orada? <laughs> Köpek geliyor kaç. <laughs> Abi köpekler geliyor. Hoş. Şşt. Abi kaçmayın. Kaçarsa gelir. Nasıl köpekler ya?
Vallahi geliyorlar.
Hadi lan hadi. <laughs> Hadi. Bir hazırlık yaptık böyle değneklerle taşlarla. Neyse gelmediler. Bakalım tadı nasılmış arkadaşlar. Çok tatlı.
Ağızda eriyor, tatlı. Abi dağda erik yiyoruz ya. <laughs> Daha ne olsun ya. Şu ileride su içmiştim. Dağ suyu gerçekten çok güzel. Keşke oraya çekseydim. Çekmedim. Bilmiyorum GoPro'nun şarjı bitmesi diye. Bir şey oldu ama çekmedik.
Sen de şimdi bir kamera için bizi aşağı indin ve kestirmeden vallahi.
Hangi çalıların arasında? Oradan böyle çubuklar yerleşiyor.
Dışarıda.
Menengiç. Biliyor musun?
Bu arkadaş ne kadar çok şey biliyor ya.
Evet abi.
Menengiç.
Menengiç.
Evet.
Ama dikenli bir şey değil mi bu ya?
Nerede bu menengiç meyvesi?
Şunu demiyor.
Menengiç. Bu Antep fıstığının aşısız hali. Şeyi.
Diyor muyuz abi bunu?
Nasıl?
Yiyebiliyor muyuz?
Yiyebiliyor ama biraz daha kırmızı olması lazım. Yedikten sonra şimdi ağzında çok hoş bir tat yapacak. Birkaç tane ye. Çekirdeğini değil, üstünü.
Bakalım. Nasıl? Kırmızı değil mi abi?
Meyvesini, üst meyvesi.
Evet.
Gidelim. Onu arabaya at.
Abi bu nasıl bir tat ya? Allah Allah. Tadı çok değişik ya. Ha?
Aynen.
Kahvesini de yaparken çekirdeğini de kırıyorlar. Menengiç kahvesi yaz, internette çıkar.
Az bir şey ekşi böyle ekşimsi. İşte burada semaverimiz var. Bak burada çayımız kaynıyor. Ondan sonra kahvaltımız var burada. Hazırlıyoruz.
Obur arkadaşımız da burada.
<laughs> Kahvaltı burada arkadaşlar böyle güzelce.
Manzara eşliğinde.
Sen onlar bilgi çek.
Manzara eşliğinde çay içeceğiz. 1283 metre yükseklikte ne yapacağız? Kahvaltı yapacağız. Şahane bir kahvaltı. Herkese nasip olmuyor. Semaverde çayımız kaynıyor. Burada kahvaltılık var. Birazdan güzel bir şekilde kahvaltımızı yapacağız.